Herkese selam millet. Güney Dakota'dan ben Hamdi ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Buraya geleli aslında 3. gün. Fakat ilk iki gün yerleşmedir, etrafı tanımadır vesaire pek fazla bir görüntü alma fırsatım olmadı. Şimdi bugün karların arasında sizlere Güney Dakota'dan bazı görüntüler vereceğim. Kar motoru sürüyoruz. Dün sürdük biraz, alıştım vesaire. Bugün kar motoru üstünde bazı etrafı göstereceğim. Dün bazı geyikler vesaire vardı. Çok güzel görüntüler yakaladık. Ya daha doğrusu fotoğraflar falan çektik. Ama GoPro'yu getirmemiştim yanımda. Şimdi GoPro'yu da getirdim. Bakalım güzel bir vlog bizi bekliyor olacak tahminimce. Hep beraber göreceğiz. Motorları göstereceğim birazdan aşağıya gidince. Ondan sonra üstüne atlayıp kuzeye doğru bir yol alacağız. Hep beraber. Görüşmek üzere. Tekrardan selam millet. Kar otomobilimiz bu. Ya da kar motorumuz, nasıl söylerseniz. Böyle bir kara girmeyeli çok uzun zaman olmuştu. Şuna bakın. Florida'da yaşayınca tabii. Böyle karı görmek zor. Polaris marka bir kar motoru. Duyduğuma göre gayet iyiymiş. Şöyle kendimizi alalım tekrar ekrana. Yaklaşık olarak bir 5 mil falan gittik bulunduğumuz yerden. Etrafa bakın. Her yerde kar. Şu anda ben sürdüğüm için motorda pek görüntü alamıyorum ama kısa bir süre sonra arkadaşım sürmeye başlayınca motorun üstünden de görüntü alacağım. Gayet eğlenceli şu ana kadar. Her şey yolunda gidiyor. Hafiften bir üşüme var ama kat kat giyinmek fayda ediyor şu anda. Tabii ki o bir de kask. Kasksız böyle bir şey yapmak güvenliğin dışında soğuktan dolayı imkansız gibi duruyor. O zaman şimdi sıradaki görüntüleri büyük bir ihtimalle motorun arkasından alırım. O zaman görüşürüz.
Tepede geyikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir görüntü yakaladık burada. Maalesef çok az bir farkla kaçırdık. Çok daha yakından görüntü alabilirdik.
Yeah, they're gone. Oh, they're up there, yeah.
Fakat tahminimce ileride de yine çıkacaktır diye düşünüyorum.
I didn't get them in time.
Tekrardan selam millet. Manzaraya karşı poz verelim. Ah. Şu anda tepe izleme noktalarından bir tanesindeyiz. Maalesef çok fazla sis olduğu için çok fazla bir şey gözükmüyor. Fakat size şöyle göstereyim. Yine gayet yeterince güzel bir görüntü söz konusu işin açıkçası. Fakat sis olmasaymış 4 eyalet ötesini bile görebiliyor musunuz buradan? Düz olduğundan sanırım. Fakat biz sadece bu görüntüyle idare edeceğiz. Sis. Kar motorlarını bıraktık oraya. Oradan da ayrı bir görüntü var. Fakat sisten dolayı çok fazla bir şey gözükmüyor. İşin açıkçası hafiften dağılmaya başladı. Belki şanslı olursak, belki bir 5-10 dakikaya dağılırsa biraz görebiliriz. Ama zannetmiyorum işin açıkçası. Sıradaki noktamızda tekrardan görüşürüz. Bu da böyle bir yer yapmışlar. Tepesine çıkıp etrafına bakabiliyorsun. Fakat sanırım şu an kapalı.
Şansımıza. O göstermiş olduğum binanın aslında oradaki kapıdan içeriye de giriliyormuş. Burası da rüzgardan korunma alanı. Kısaca tarihini anlatmışlar bu şekilde. Sanırım çok fazla rüzgar olursa buraya girip korunabiliyorsunuz. Black Hills National Forest.
Kısa bir tutorial nasıl olduğunu anlatmak istiyorum kısaca size. Burada açılma tuşu var. Buradan çalıştırıyorsunuz. Bu bildiğiniz el freni. Bu da gaz. Şimdi kısa bir şov.
Herkese selam tekrardan. Şu anda Mount Rushmore'dayız. Arkamda başbakanları görebilirsiniz. Daha doğrusu burada başkanları. Benim sağımdan soluma Washington, Jefferson, Theodore Roosevelt ve de Lincoln solda. Biraz hızlı bir geçiş oldu ama arada geçiş videosu çekmedim. Şu an buradayız. Etraftan bazı görüntüler alıp sizlere göstermeye çalışacağım. Şu duvarda belki aslında yaklaşıp oradaki duvardaki bilgileri gösterebilirim size. Çok soğuk, aşırı derecede soğuk. Sıfırın altında bir soğukluk var. Güneş olduğuna aldanmayın. <laughs> Duvara gelirsek burada kısaca bahsediyor nelerden olduğunu. Yaklaşık 1 milyon dolar falan tutmuş anlaşılan. Ha yok, bunlar hepsinin ayrı ayrı. Sadece bir tanesi.
Kimin ne kadar para verdiğini vesaire yazıyor sanırım burada. Aynen. Olan şirketler yazıyormuş. Ben de aslında şey zannetmiştim. Bu müze hakkında bilgiler veriyor vesaire sanmıştım ama yok. Şu an bayağı bir yer aslında bir de inşaat altında. Şöyle göstereyim. Sol tarafında görüyorsunuz. 50 eyaletin bayraklarıyla her yer inşaat altında. Evet, çok da kalabalık değil aslında, güzel çok da kalabalık olması. Tekrardan rahat Rushmore Dağı'nın bir görüntü vereyim size. Sıradaki aktivitede görüşmek üzere ya da belki de son video olabilir. Hepinize bu videoyu izlediğiniz için teşekkür edeyim şimdiden. Aslında böyle kapatalım. Bu tarz daha fazla vlog gelecek kanala. Şu anda Covid olduğu için tabii çok fazla seyahat edemiyorum ama Covid ortadan kalkar kalkmaz aylık minimum böyle farklı bir eyaletten veya bir yerden belki daha da fazla vlog videoları gelecek. O yüzden isterseniz kanalı takip edin. Yorumlarınızı da bekliyorum. Her türlü yorumu açığız. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.